Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emali kitabının 26. beytindeydik. Akaidimizi anlatan bir kitaptı. Nedir o 26. beyt? Ve bâqin şer'uhu fî kulli vaktin ila yevmil kıyameti ve irtihali. Bundan önceki beyitlerde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetti. O peygamberlerin, nebilerin imamıdır dedi. Seçilmişlerin de tacıdır dedi. Peygamberimiz geldi. Hatemül Enbiya dedik değil mi? Mâ kâne Muhammedun ebâ ahadin min ricâlikum. Peygamber sizden hiçbirinin babası değildir. Nedir o zaman? Velâkin Resulallah ve hâtemen nebiyyin. Resullerin sonuncusudur. Ve hâtemen nebiyyin. Peygamberlerin sonuncusudur. Allah'ın Resulüdür. Peygamberin sonuncusudur. Daha önceki peygamberler de şeriat getirdiler. Kitap geldi, Tevrat, İncil, Zebur geldi, sayfeler geldi. Her peygamberin bir şeriatı vardı, dini vardı. Tebliğ ettiler. Neyi tebliğ ediyorsun? Mevla ne verdiyse anlatıyorsun birilerine. Daha sonra öbür peygamber geldiği vakitte önceki peygamberin göndermiş olduğu şeriatın hükmü sona eriyor, bitiyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatemul enbiya ise, nebilerin sonuncusu ise o zaman onun şeriatı da sondur. Peygamber gelecek mi başka? Gelmeyecek. Ne nebi gelecek ne Resul gelecek. Gelmeyeceğine göre Resulullah Efendimizin şeriatı da son şeriattır. Ve bakin kalıcıdır. Ne kalıcıdır? Şer'uhu, onun şeriatı. Resulullah Efendimiz'in getirdiği şeriat, din, Kur'an-ı Kerim. Yetmedi. Kur'an-ı Kerim'i izah eden hadis-i şerifler. Bunlar kalıcıdır. Ne zamana kadar? Fi külli vaktin. Her vakitte. Her vakitte kalıcıdır. Ne zamana kadar kalıyor ama? İlâ yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar. Kıyam, ayağa kalkmak demek. Ayağa kalkmak. Nereden ayağa kalkmak? Kabirden. Kıyamet sona erene kadar. Kıyamet kopana kadar. Herkes ayağa kalkana kadar kalıcıdır. Daha vertihali, irtihale kadar. Herkes mekan değiştirecek. Bu mekan sona erecek. Başka bir mekan olacak. Ahiret mekanı. Ahiret mekanı olana kadar, kıyamet kopana kadar, insanlar <coughs> kabirlerinden kalkana kadar bu şeriat devam edecek.
Peki İsa Aleyhisselam gelecek. İsa Aleyhisselam gelince cizyeyi kaldıracak. Cizye nedir? Vergi almaktır. Gavur senin memleketine geliyor. Burada emniyetli yaşayabilirsin. Sana dokanmıyoruz. Seni ellemiyoruz bir şartla. Bize vergi vereceksin. Bize cizye vereceksin. Cizye verme karşılığında gayrimüslimler Müslümanların ülkesinde yaşayabiliyorlar. İsa Aleyhisselam geldiği vakitte kıyametin alameti olarak yeni yeni hükümler yapacak. Hacı kıracak, domuzu öldürecek ve cizyeyi kaldıracak. Hani şeriat kalıcı demiştik, peygamberin şeriatı. Ama İsa Aleyhisselam geldi, hüküm koydu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce kıyametin alameti olarak kardeşim İsa gelecek ve şunu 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 yapacak dedi. Onları yapacak dediyse o yaptıkları kimin şeriatı? Peygamber Efendimizin şeriatı. İsa Aleyhisselam ben geldim artık. Yoktum zaten. Artık ben hüküm koyuyorum. Artık ben şeriat koyuyorum demeyecek zaten. İslam şeriatı, İslam hükümeti neyse onu icra edecek. Peki İsa Aleyhisselam görevi ne olacak? Halife olacak. Bir peygamberdir, doğru, ama Resulullah Efendimizin halifesi olarak yaşayacak. Halifesi olarak yaşayan bir peygamber olarak daha sonra gelmesi, daha sonra gelmiyor zaten. Vardı hayatta. Vefatı gecikmişti. Vefatı geciktiği için vefat etmeden önce herkes bu hayatta vefat edecek. Küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacak. Tattı mı İsa Aleyhisselam? Tatmadı. Tatma vakti ne zamandır? Ahir zamandır. Kıyametin sonuna yaklaştığı zamandır. O dönemde İsa Aleyhisselam geldiği vakitte ne yapacak? Bazı hükümler uygulayacak. Mesela Ye'cüc ve Me'cüc. Resulullah Efendimiz onu da anlatıyor. Ye'cüc ve Me'cüc o kadar sıkıntı verecek ki Hz. İsa Aleyhisselam'a. Hz. İsa Aleyhisselam kendisini bir kaleye kapatmak zorunda kalacak. Ordusuyla beraber. Bunları da bildirdi. Bunlar olacak işte. Bunların olması İsa Aleyhisselam'ın tekrar yeryüzüne gelerek şeriat koyması anlamında değildir. İnsanlar buraya kafasını karıştırmasınlar. Bu şeriat, bu din bundan sonra peygamber gelmeyeceğine göre, bundan sonra bir kitap gelmeyeceğine göre bu kalıcıdır.
Peki Peygamber Efendimiz'den sonra, Resulullah Efendimiz'den sonra, vefatından sonra dört büyük halife geldi. Öyle değil mi? Ebu Bekir Sıddık 2 sene küsur halifelik yaptı. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi. 10 yıl. Sonra Hazreti Osman geldi. 12 yıl halifelik yaptılar. Sonra Hazreti Ali radıyallahu anh, o da kısa dönem yaptı. Bu şekilde tam kaç yıl sürdü? 30 yıl sürdü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benden sonra hilafet 30 sene sürecek. Bu da bir mucizesidir, keram şeyidir, mucizesidir. Benden sonra hilafet 30 yıl sürecek. Ondan sonra ne başlayacak? Meliklik dönemi başlayacak. Meliklik. Krallık, meliklik, padişahlık başlayacak. Biz o dört halifeye Hulefai Raşidin diyoruz. Hulefa, halifeler, peygamberin yerine geçenler. Raşidin, insanları doğru yola sevk eden, insanlara doğru yolu gösteren raşid hulefalar. Peygamberimiz buyuruyor ki aleykum bi sünneti, benim sünnetime tabi olun. Benim sünnetimi uygulayın. Bitmedi hadis-i şerif. Devamında ve sünnetil hulefair raşidin diyor. Hadisin devamında. Benim sünnetimi uygulayın. Daha dört büyük halifenin de sünnetini uygulayın. O zaman bundan şu çıkıyor arkadaşlar. Dört büyük halife eğer İslam için, şeriatın, din için peygambere ve Kur'an'a muhalif olmayarak bir uygulama koymuşsa o da dört büyük halifenin sünnetidir. Ne gibi biliyor musunuz mu? Yemeğe tuzla başlayıp bitirmek gibi. Otururken bir gün sahabelerle Resulullah Efendimiz Ali'ye tuz getirin. Ali tuzdan başlamayı, tuzdan bitirmeyi sever diye buyuruyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali tuzdan başlarken gördü mü? Yanında yedi yemek. Gördü mü? Ses çıkarttı mı? Ali tuzu bırak, tuzdan yeme dedi mi? Demedi. Sünnetin bir kısmı nedir? Yanında birisi bir şey yaptığı vakitte ses çıkartmamaktır. Ses çıkartmayınca ne oluyor? Senin yaptığını kabul ettim anlamında oluyor.
Bu yanında olmuş bir olay. Ama yanında olmayarak yapılan olaylara bakalım. Teravih namazı gibi. Teravih namazı farklı kılınıyordu. Resulullah Efendimiz cemaatle <coughs> bir arada 20 rekat teravih namazı kılmadı. Ha biz kılıyoruz ama yanlış mı yapıyoruz? Yanlış yapmıyoruz. Kim uygulama yaptı bu 20 rekat? Cemaattan kılınacak, evlerde kılınmayacak, toplu kılınacak. Kim dedi? Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi. Hazreti Ömer şeriat koyma hakkı var mı ya? Bu nereden çıktı? Var işte. Hulefai Raşidinse var. Bu dağınıklık olmaz dedi. Bu toplu halde olacak dedi. Niye 20 çıktı? Nereden çıktı 20? Niye 8 demedi? 8 diye tutturanlar var ya. 8'in peşinden yürüyenler var ya. Sünneti bozanlar var ya. Sünneti bozan onlar. Teravih 8 rekattır. Başka rekat değildir diyen sünneti bozar. En büyük bidatçı odur. Hazreti Ömer ashabı topladı, sahabeleri, yaşayanları. Sen ne kadar gördün? Sen ne gördün? Sen ne gördün? Resulullah ne kadar kılıyordu? Gördün mü, ettin mi? Çoğunluk arasından 20 çıktı. 20 çıktığı için çoğunluk bir yerde hüküm verilecekse çoğunluğa bakılarak verilir. Aza bakılmaz. Çoğunluk baz alınır. Öyleyse 20 kılınacak dedi. Şurayı yanlış anlamayalım. 20 kılmak zorunda değiliz. Şöyle ki zorunda değiliz. Ben bugün kılmak istemiyorum. Hiç kılmıyorum. Sen eve gittin bugün. Yorgunsun. 8 kıldın. Sen 4 kıldın. Sünnettir. Ama şunu demek yanlış. Teravih 8 rekattır demek yanlış. İster 2 kıl, ister 4 kıl, ister 16, ister hiç kılma. Sünnet namazları. Farzın dışındaki diğer sünnet namazları farz gibi devamı kılıyoruz mu? Kılmıyoruz. Ama bizim namazımız yok mu? Var. Yani sünneti müekkede 20 rekattır. Uygulama budur. Sen bunu ister kıl ister kılma ama bu 20 rekat değildir. Bu 8 rekattır demek Hulefai Raşidin'in sünnetini kabul etmemek anlamına gelir. Bidat olan, yanlış olan budur. Kur'an-ı Kerim bir taneydi. Tek bir taneydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman dönemlerinde Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Dediler ki bu bir tane Kur'an kime yetecek ya? Fetihler çoğalıyor, ülkeler çoğalıyor, insanlar çoğalıyor. Bir tane yetmez. Ne yapalım? Çoğaltalım. Ne yaptı? Burada Hazreti Ömer radıyallahu anh peygamberin yapmadığını yaptı. Öyle değil mi?
Çoğalsa bunu peygamber çoğaltıldı. Tamam da Peygamber Efendimizin ömrü vefa etmedi. Peygamber zamanında Kur'an'ın çoğaltılmasına gerek yoktu. Niye? Hafızlar vardı. Hafızlar da gitti. Herkes gitti. Kimse kalmadı. Ne yaptıldı? Çoğaltıldı. Hazreti Osman radıyallahu anh'ı niye şehit ettiler biliyor musunuz? Hazreti Osman radıyallahu anh hakkında büyük bir liste hazırlandı. Listede 10 tane madde var. Artık bu halife olamaz. Bunun öldürülmesi gerekiyor. Niye? Çünkü bu şeriata aykırı hareketler yapıyor. Bu kendi başına şeriat koyuyor. Dedik ya, peygamberin şeriatı sona erdi dedik ya. Hulefai Raşidin bir mazeret varsa, bir ihtiyaç varsa bir hüküm koyabiliyordu. Minbere çıkıyor değil mi imam? Hutbe okumaya çıkıyor. Peygamber Efendimizin döneminde minber 3 basamaktı. 1, 2 ve 3. Hutbenin okunduğu yer. Peygamber Efendimiz 3. katta hutbe okuyordu. 3. basamakta. Hazreti Ebu Bekir halife olunca ben peygamberin basamağına basamam dedi. Bir basamak aşağıya indi. 2 sene boyunca hutbeyi 2. basamakta okudu. Hazreti Ömer halife olunca dedi ki ben 2'ye de basamam, 3'e de basamam. Ben 1. basamakta okuyacağım dedi. Ve hilafeti döneminde 1. basamakta hutbe okudu Hazreti Ömer. 1, 2, 3. Sıra geldi Hazreti Osman'a. O ne yapacak? Basamak kalmadı. Aşağı mı inecek? Yere mi inecek? Oraya bir çukur mu kazacak? Hutbedeki maksat nedir? Başkalarına faydalı olmaktır. İnsanlara bir şey anlatmaktır. Ben dedi Resulullah'ın bastığı yere basacağım dedi. Çünkü maksat başkalarına faydalı olmaktır. Ve öyle yaptı. Öyle yapınca sen hainsin dediler. Sen bir de 2 tane kızıyla evlenmişsin. Kayın babanın, peygamberin bastığı yere ayağını basıyorsun. Bassaydı oraya ayağını Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma basardı. O dedi ki ben buraya maslahat için bastım, fayda için bastım. Bunun gibi konular işte. Peygambere muhalefet olmak değildir peygamberin bastığı yere basmak. Belki peygamberin yaptığı gibi yapmaya çalışmaktır. Ve Hulefai Raşidin, 4 büyük halife, bunlar ne getirmişlerse Kur'an'da olmayan, sünnette olmayan ama oraya muhalif olmayan, oraya ters olmayan şey varsa bunları biz alabiliriz. Zekatın verildiği sınıflar vardır. Fakirdir, fukaradır, yolda kalandır. Böyle sınıflar. Bir tanesi de muellefeti kulub'tur. Muellefeti kulub <coughs> Kalbi İslamiyet'e biraz daha meyilli. Ben buna yardım edersem Müslüman olur. Peygamberimizin döneminde Müslümanlar azdı, sayılıydı. Ne yapıldı? Bunlara zekat veriliyordu. Bunlar da zekatı alınca, bize zekat veriliyor, öyleyse biz İslamiyet'e girelim diye bir düşünce hasıl oldu. Onlara veriliyordu. Hazreti Ömer döneminde olunca Hazreti Ömer dedi ki, bizim bunlara ihtiyacımız yok dedi ya. Biz zaten yeteri kadar sayı olduk. Bunlara ben zekatı kaldırıyorum. Ne yaptı? Peygamberin uyguladığı bir şeriat hükmünü ne yaptı? Durdurdu. Var yetkisi işte. Niye? Ne buyurmuştu başta hadis-i şerifte? Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefai raşidin diye ta başta buyurmuştu. Onların bir uygulaması varsa onu alın, yapın. Hazreti Ömer ne yaptı? Uygulamayı yaptı. Neye göre yaptı? Yetki aldı Resulullah Efendimiz'den. O yetkisini bildiği için ben bunu yaparım dedi ve yaptı. O yapması ne ayete ters ne de Peygamberimizin uygulamasına terstir. Hazreti Ömer öyle bir halifeydi ki daha sonraki derslerimizde belki gelecek. Resulullah Efendimiz buyurdu ki Hazreti Ömer hakkında, Peygamberden sonra başka peygamber gelecek mi? Gelmeyecek. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer gelirdi dedi. Öyle birisiydi. 10 meseleye yakın konu hakkında ayet nazil olmadan önce görüş fikrinde bulundu. Bunu böyle yapalım, bu böyle olsun dedi ve ayet indi. Böyle birisiydi. Evet, dersimizi toparlıyorum. Bu beyt neydi? Resulullah Efendimizin şeriatı kıyamet gününe kadar bakidir. Asla değişmeyecektir. Hazreti İsa daha sonra gelse de İslam dini ile amel edecektir. Kendisi sonradan bir şeriat getirmeyecektir veya kendisine verilen, tahrif edilen, bozulan şeriat olan Hristiyanlıkla da amel etmeyecektir. Resulullah Efendimizin bir halifesi olarak gelecektir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.